Selamun Aleyküm. Değerli kardeşlerim, bir gün üç tane yaşlı amca bir kapıyı çalır ve kapıyı açan ev hanımı buyur der. Evladım biz yorgunuz, açız, bizi misafir eder misin demiş. Tabii ev hanım demiş ki yani amca kusura bakmayın, eşim evde yok, sizi alamam. İsterseniz bekleyin biraz, eşim gelmek üzere der. Ve sonra evin eşi gelir. Ve tabii ki hanımı der ki kocasına, kapının önünde üç tane yaşlı amca bekliyor. Ben onları sen yoksun diye eve almadım. Onlar açlar, yorgunlar. Buyur edelim midir? Tabii ki beyefendidir. Tabii hanımına çağır gelsinlerdir. Ve tabii gider hanım o yaşlı amcalara der ki buyurun gelebilirsiniz. Üçü birden diyor ki hayır diyor, biz üçümüz birden gelemeyiz. Ancak bir kişi gelebilir. Neden demiş? Demiş bak benim adım Zengin. Bu kardeşimin adı Başarı. Diğerinin adı Sevgi. Eşine sor. O bir tercih etsin. Üçümüz bir anda eve gelemiyoruz demiş. Tabii ki hanım gider beyefendisine der. Der üç tane yaşlı amca. Üçü de bir anda gelemiyor. Biri adı Zengin, biri diğeri Başarı ve öbürü de Sevgi. Tabii evin beyefendisi sevinir, der ki madem öyle o zengin alalım. Zengin belki bizi de zenginliği getirir. Hanımı der ki ya bence başarıyı alalım içeri. Her şeyde başarırız. Tabii çocukları diyor ki eğer beni dinlerseniz sevgiyi alalım ve böylelikle belki hepimiz birbirimizi severizdir. Ve karar veriyorlar. Tamam diyorlar, madem öyle sevgi gelsin. Gidiyorlar. Evin hanımı yaşlı amcalara diyor ki tamam diyor, sevgi gelebilir diyor. Tabi sevgi olan adı içeri girince diğer o zengin olan ve başarı olan da geliyor. Ve evin hanımı diyor ki hani siz dediniz ki biz bir kişi. Tamam diyor, siz doğru bir seçenek yaptınız. Sevgin olduğu yerde başarı da vardır. Sevgin olduğu yerde zenginlik de vardır. Değerli kardeşlerim, ailemize sevgiyi sunalım. Eşimize, çoluk çocuğumuza her şeyden önce sevgiyi kazandıralım. Ve o sevgin olduğu yerde Allah'ın izniyle inşallah başarı da olur ve zenginlik de olur. Allah'a emanet olun.